Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere 1 saatlik periyotlarda kullanabileceğiniz kar marjı yüksek olan bir al sat stratejisini anlatacağım. Bu stratejiyi kripto paralarda, altcoin'lerde, forex'te ve hisse senetlerinde kullanabilirsiniz. Eğer vadeli işlemlerde işlem yapıyorsanız vadeli işlemlerde de bir scalping işlem olarak da kullanabilirsiniz. Bu stratejiyi kullanırken 3 farklı indikatör kullanacağız. Kullandığımız indikatörlerin birbirlerini teyit etmesi sonucunda doğru bir al koşulunu ve doğru bir sat koşulunu sizlere püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videolarında hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Öncelikle her gün yayınlamış olduğum al sat stratejilerini beğeniyorsanız ve size fayda sağlıyorsa eğitim videolarımı beğenip kanala abone değilseniz de kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sizlerin beğenileri sayesinde her gün sizlere farklı farklı al sat stratejileri ve al sat taktikleri anlatmaya çalışıyorum. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. İzninizle artık eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan altcoin'lerden Chiliz USD dediğimiz CZ USD karşımda. Ve grafik periyodum 1 saatlik periyotlardayım. Kullanmış olduğumuz strateji 1 saatlik periyotlara uygundur arkadaşlar. Arkasından mumlarımız normal mum grafiği ve göstergeler kısmında 3 farklı indikatörümüz mevcut. ADX, DI, hareketli ortalama yakınsama ıraksama dediğimiz macd ve trend azaltma fiyat osilatörü dediğimiz dpo indikatörümüz karşımızda. Bunların üzerine birer kere tıkladıktan sonra indikatörlerimiz görmüş olduğunuz gibi karşımıza geliyor. Ve ekranımı büyütüyorum sizler için daha net anlaşılır olsun. DPO'muzda şuradaki bölgenin sıfır bölgesindeki çizgiyi kalınlaştırıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi beyaz yaptım ben. Çizgi haline getirdim ve kalınlaştırdım. Bu bir trend azaltma osilatörüdür. ADX indikatörümde ise yine aynı şekilde 20 bölgesini bir yatay çizgi attım ve rengini sarı yaptım arkadaşlar. MACD indikatörümüzü ise varsayılan ayarları ile kullanıyoruz. Yani 12, 26, 9. Öncelikle bizim için bir al koşulunun oluşabilmesi için bizim buradaki ana indikatörümüz DPO'dur. Trend azaltma osilatörüdür arkadaşlar. Alt taraftaki ADX indikatörümüzde zaten Önceki stratejilerimizde çok fazla kullandık. Bu stratejimizde daha farklı kullanacağız ve daha farklı şekilde sizlere anlatacağım. Çünkü içinde bulunan DI artı ve DI eksi ile de bizim şu anda bir işimiz var ve stratejimiz aslında buna dayalı diyebilirim. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi bizim için bir al koşulunun oluşabilmesi için 3 indikatörümüzden de teyit alıp bir al koşulunu sağlamak, yine bir sat koşulunun oluşabilmesi için de 3 indikatörümüzden teyit alıp bir sat koşulunu sağlamamız gerekiyor. Öncelikle bizim ana indikatörümüz trend azaltma osilatörü olduğu için, yani dpo indikatörü olduğu için bizim için bir al koşulunun oluşabilmesi için DPO'nun buradaki sıfır çizgisinin üzerinde olması gerekiyor. Bizim için öncelik olarak bu. Ardından adx indikatöründe ise DI artı ve DI eksi dediğimiz yeşil olan çizgimiz DI artı, kırmızı olan çizgimiz DI eksidir. Bunlar kendi içinde bir al sat sinyali üretiyor ve ekstra olarak da bunun içinde gömülü olan mavi olan çizgimiz de adx indikatörüdür. Bildiğiniz gibi adx indikatörü bize trendin gücünü gösteriyor. DI artı ve DI eksi indikatörlerimiz de bizim bir trend indikatörümüz diyebiliriz. Yani DI artı yeşil olan çizgimiz kırmızıyı yukarıya doğru kestiğinde bir al sinyali üretirken aşağı yönlü kestiğinde de bir sat sinyali üretiyor. Tabii ki de buradaki 20 bölgesi bizim için önemli. Bu 20 bölgesinin üzerinde olması gerekiyor. Bir al sinyalinde yeşili DI artı dediğimiz yeşilin 20 bölgesinin üzerinde olması gerekiyor. Veya da tam tersi bir sat sinyalinde de kırmızı olan DI eksi çizgimizin de 20 bölgesinin üzerinde olması gerekiyor. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar bizim için önemli olan macd indikatörünün bir al sinyalinin olması gerekiyor. Yani fiyatın macd indikatörünü daha önceden kullanırken genelde sıfır çizgisinin üzerindeki sinyalleri değerlendiriyorduk. Burada bir al sinyalinin olmasını değerlendireceğiz arkadaşlar. Farklı olarak bunu yapacağız. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi ilk sinyalimize baktığımız zaman dpo indikatörümüz bize burada bir al sinyali veriyor. Ama burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar al sinyalini burada veriyor. adx indikatörümüz henüz burada tam bir kesişimde değil. Şuradaki mum da artık fiyatı kesiyor. Yani DI eksiği tamamen kesmiş durumda ve 20 bölgesinin üzerinde çıkıyor. Zaten o sırada da MACD'miz bir al sinyali üretiyor. Yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir al sinyalini ürettikten sonra bizim bu stratejiyi devam ettirebilmemiz için ADX'i takip etmemiz gerekiyor. ADX'imiz de trend ölçen indikatörümüzdü. Yani trendin gücünü ölçüyordu. ADX'imiz eğer trendin gücünü ölçüp yukarıya yükselen bir trendde ADX'imiz de yükseliyorsa buradaki fiyatların yükselişinin devam edeceğini öngörüyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar Şu bölgeden bize bir al sinyali veriyor. Tam şu bölge. Ve ortalama tepesini aldığımız zaman da %3,5'a yakın bir kar oranını bizlere veriyor. Peki sat sinyalini, yani stop olmamız, nerede stop olmalıyız? Stop'u olurken arkadaşlar hem MACD'yi kontrol edebiliriz hem de burada DI artı ve DI eksinin görmüş olduğunuz gibi 20 bölgesini aşağı kesmesini kontrol edebiliriz. Yani burada görmüş olduğunuz gibi DI indikatörümüz burada bir aşağı yönlü bir kesişim sağlıyor ve bizi burada stop ettirebiliyor. 1 saatlik bir periyotta olduğumuz için kar oranlarımızın, yani kar al noktalarımızın 0.5'ten aşağı olmaması bizler için daha iyi olacaktır. Yine aynı şekilde eğer ADX indikatörümüz buradaki yükselişi teyit ediyorsa da oradaki kar oranını yukarıya doğru taşıyabiliriz. Yine bir short işlem olarak baktığımız zaman DPO'muz buradan aşağı yönlü bir kesişim sağlıyor. Ama bize al sinyalini burada vermiyor. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı olan DI eksimizin yukarı çıkması gerekiyor 20 bölgesinin ve takip ediyorum ve tam burada artık 20 bölgesinin üstüne kesiyor. Bakın burada arkadaşlar kırmızı olarak yazar. Tam 20 bölgesini burada yukarıya doğru kesiyor. Ve bize burada bir short sinyali veriyor. MACD indikatörümüz aşağı yönlü bir sat pozisyonunda ve ben artık burada işleme giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi bana buraya kadar yaklaşık %3'e yakın bir kar oranı verdiğini düşünüyorum. Hemen ölçelim. Şuradan bize sinyalimizi veriyor. Evet arkadaşlar, %3.80'e yakın bir kar oranını bizlere çok rahat bir şekilde veriyor. Önemli olan buradaki trendleri iyi bir şekilde takip edebilmek. Yine bir al sinyalimiz görmüş olduğunuz gibi 0 bölgesini yatay olarak takip ediyor DPO'muz. 0 bölgesinin üzerine fiyat burada artık kesmeye başlıyor. Yatay olarak takip ettiği için ben buraları görmüyorum. Kestiği yer benim için burası. Ve burada bir al sinyalim oluşuyor. Görmüş olduğunuz gibi hem DPO'muz 20 0 bölgesinin üzerinde, ADX indikatörümüz 20 bölgesinin üzerinde ve MACD indikatörümüze bir al koşulunu bizler için sağlıyor. Ve arkasından görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şuradan daha net bir şekilde gösterelim. Burada veriyor. Hemen hemen tepeye kadar, şuradaki tepemize kadar %4 civarı bir kar oranını bizlere çok rahat bir şekilde veriyor. Buradaki tepe değil de şuradaki tepeyi aldığımızda da %3 civarı bir kar oranını bizlere veriyor. Bir saatlik bir periyot olduğu için kar oranlarımız her zaman tabii ki de daha yüksek oluyor. Yine bir sat sinyali olarak görmüş olduğunuz gibi short yönlü bir pozisyon. Bizim için DPO'muz burada bir sat sinyaline geçiyor. Ama burada bizi DI eksimiz bunu onaylamıyor. Hemen arkasında şuradaki sinyalde artık DI eksimiz bunu onaylıyor ve bize burada bir sat sinyalini veriyor. Aşağı yönlü fiyatlarımız baktığımız zaman şuradaki sinyalimizden hemen hemen yine %3 civarı bir kar oranını bizlere veriyor. Tabii ki de işlemi takip edersek de görmüş olduğunuz gibi %4 küsür buradan bize kar veriyor. Yine baktığımız zaman arkadaşlar bizim için DPO'muz yani trend azaltma osilatörümüz burada 0 bölgesinin üzerine çıkıyor. Bir sinyalimiz burada geliyor. O sırada zaten DI artımız 20 bölgesinin üzerinde ve arkasından MACD indikatörümüze zaten buradaki al sinyalini, al koşulunu koruyor. Ve baktığımız zaman ADX indikatörü de zaten yukarıya doğru çıkıyorsa zaten burada işlemde durmamız daha mantıklı olacaktır. Çünkü buradaki trendin daha güçlü olduğunu görüyoruz. Ve buradan bir al sinyaline uyduktan sonra arkadaşlar, yani tam şuradan bir al sinyalini bu bölgede bize veriyor. Buradan bir al sinyaline uyduktan sonra tepeye kadar hemen hemen sanırım bir %10'dan fazladır diyeceğim. Evet, bir %12 civarı bir kar oranı veriyor. Tabii ki de buradaki kar oranını neye göre takip etmemiz gerekiyor derseniz de ADX'i takip edebilirsiniz. Burada zaten sat sinyalini burada veriyor. Bizler için MACD ilk sinyali MACD sat sinyalini veriyor. Yani bizi buradan işlemden çıkartıyor. Buraya kadar da beklesek zaten hemen hemen alacağımız kar oranı yine yüksek bir kar oranı olduğunu düşünüyorum. Tam şuraya kadar çıkartıyor. Şuradaki mum %8,5, %9'a yakında bir kar oranını eğer MACD'nin sat sinyaliyle girersek, çıkarsak yine karımızı almış oluyoruz. Neden burada MACD'nin sat sinyaline giriyoruz? Çünkü burada ilk sat sinyalini bize burada MACD vermiş arkadaşlar. O yüzden MACD'ye uyuyoruz. Çünkü DI artı aşağı yönlü bir düşüş sergiliyor ama 20 bölgesinin altına düşmediği için ve MACD daha erken sinyal verdiği için buradan işlemimizden çok rahat bir şekilde çıkıyoruz. Önemli olan burada indikatörleri iyi bir şekilde takip edebilmek ve indikatörlerin peşinden gidebilmek arkadaşlar. Unutmayın, kurallara uyduğunuz sürece evet zarar edebilirsiniz, stop olabilirsiniz ama stop olmaktan korkmayın. Stop olmak sizi zarar ettirmez. Tam tersi büyük felaketlerden korur. Çünkü stop olmadığınız sürece buradan döner, buradan döner diye beklersiniz. Bir bakmışsınız ki portföyünüzdeki, kasanızdaki, cüzdanınızdaki para %50 erimiş olur. O yüzden arkadaşlar stop olmak her zaman faydalıdır. Kar almasını da çok iyi bilin, stop olmasını da çok iyi bilin. Bunlar şakaya gelmez. Burası bir finans piyasası. Ne benim gözümün yaşına bakar, ne senin gözünün yaşına bakar. O yüzden çok ciddi anlamda disiplinli olmamız gerekiyor.
Birkaç örnek daha göstereyim sizler açısından arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada DPO'muz yine bir 20 bölge, 0 bölgesinin üzerinde ve arkasından yine bir 0 bölgesinin üzerinde ama bizim için burada bir al sinyalini sağlamıyor. Çünkü MACD'miz bunu onaylamıyor arkadaşlar. Alt taraftan kesişim olan yerlere bakıyorum. Genelde DPO'nun alt bölgeden üst bölgeye kesişimlerini takip ederseniz sizler açısından daha faydalı olacaktır. Yani buraya destek olarak görmüş, buradan fiyat yukarıya çıkmasında genelde zaten indikatörler bunu desteklemez. Genelde indikatörlerin desteklemesi için DPO'nun alt bölgeden yukarıya doğru kesmesi yeterlidir. Şurada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın burada bir al sinyali var ama buradaki sinyalimizi zaten diğer indikatörlerimiz bunu onaylamıyor. Arkasından yanlış söyledim, düzeltiyorum. Buradaki indikatörlerimiz bunu onaylıyor. Ama bizi burada bir stop ettirmiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve arkasından bir kırmızı şurada işleme girmiş oluyoruz. %2.70'lik zaten burada tek mumda karı veriyor. Burada onaylamış. Burada bize işlem alıyor. %2.1 karı da bize burada veriyor. Yani bizi burada stop etmiyor. Karımızı çok rahat bir şekilde alıyoruz. Arkasındaki sinyalleri beklersek bakıyorum. Evet, bizi buradaki mumda stop ettiriyor. Ama arkasından yine tekrar 20 bölgesini yukarıya kestiği için çok rahat bir şekilde arkadaşlar buradan da karımızı almış oluyoruz. Yani %5,5, %6 yakın bir kar oranımızı yine buradan sağlamış oluyoruz. Lütfen buradaki kurallara uyalım. Kurallarımızdan şaşmayalım. Üretmiş olduğum eğitim videolarından sizlere anlattığım al-sat stratejilerini beğeniyorsanız arkadaşlar videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü videonun başında söylemiş olduğum gibi sizin beğenileriniz sayesinde ben her gün içerik üretiyorum ve sizlere faydalı olmasını istiyorum. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.